Ona göre amel ederken zevk duysun amellerinden. Ya Rabbi ben kimseden karşılık beklemiyorum. Sadece senden karşılık bekliyorum Ya Rabbi diye o amellerini isteyerek mutlulukla yapabilsin bir Müslüman. Evet. Hitamuhu misk. Onun en sonundaki kokusu misktir. Ve fî zâlike felyetenâfesil mütenâfisûn. İşte imrenenler buna imrensin. Ne demek bu? Özenenler buna özensin. O gavurlara da bunlar gösterilecek. İşte siz de dünyadayken amel etseydiniz de Müslümanlara zulüm yapmasaydınız imrenenler bu nimetlere imrensinler. Veya dünyada olan müminler bu ayetleri okuyarak bu cennete kendilerini hazırlasınlar. Ve mizacuhu min tesnim. Onun karışımı diyor tesnimdendir. Tesnim neymiş? Tefsir açıklıyor bunu. Aynen yaşrabu bihel mukarrabun. O o yukarıdan akan bir şeymiş, pınar. Bu pınar Müslümanlar için hazırlanmış o pınar, tesnim denen pınardan bizim için o nimetler gönderiliyor. Aynen yaşrabu bihel mukarrabun. O pınardan ancak Allah'a yakın olan kullar içecektir diyor. Hani kimisi sadakada cömertlik yapar, kimisi amelde cömertlik yapar, kimisi farklı yerde fedakarlık yapar. Ama kimin nereden kazanacağı hiç belli değil. İşte Allah'a yaklaştırılanlar bu nimetlerin tamamından istifade edecekler. Son bölüm toparlamaya çalışacağım. kırk beşte bitmez dedim. kırk beş yaklaştı ama elli yedi geçmez inşallah. İnnellezîne ecramû. O kimseler ki cürümler işlediler. Şimdi burada da münafıklar anlatıyor. Münafıklar, yani münafıkları tanımamız için Allah bize onların özelliklerini anlatıyor. Ne kadar güzel. Keşke bu feraseti bütün Müslümanlar bilebilseydi. İnnellezîne ecramû. Günahkarlar kânû minellezîne âmenû yedhakûn. O iman eden müminlere onlar dünyadalarken gülerlerdi. Alay ederlerdi. Bak münafığı anlatıyor. Gülerlerdi. Arkadaş ne kadar çok örneği var. Ne kadar çok örneği var. Depremde benim